Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle tombala oynayacağız. Ee, şöyle büyük bir kutu. Şöyle içinde şöyle bir paketi var. İçinde şöyle kartlar var. Bir de şöyle kartlarımız var. Ee, bunları şey koyuyoruz. Bilenler vardır belki. Ee, aynı çıkanları buna koyuyoruz. Şimdi annemle oynayacağız. Anne hangi kartı istiyorsun?
Fark etmez anneciğim, sen ver.
Tamam. Al.
Luna'ya da verelim bir tane.
Anne abartma ya. Kedi oynar mı?
E oynuyor ama.
Aç ayı oynamaz.
Komik oluyor, oynuyor.
Aç ayı oynamaz anne. Açtır o. Evet, kartları seçtik. Ben mi çekeyim? Kim çekiyor?
Bir tane Luna'ya da ayır.
Arkadaşlar annem kesin delirmiş. Kediye ayır diyor ya. Neyse başlıyoruz arkadaşlar.
Luna gel kızım, tombala oynuyoruz.
Altı çıktı anne.
Arkadaşlar inanmıyorsunuz ama Luna da oynuyor.
Oynamıyor arkadaşlar, sadece uzanıyor öyle.
Bir tane ayırır mısın buraya?
Tip tip bakıyor. Tip tip bakıyor böyle. Altı.
Luna'ya ayırır mısın bir tane?
Ay, sen kontrol et o zaman.
Tamam.
Altı. Yok.
O zaman şöyle yapalım. Ben ikisine de bakalım. Yok. Bu oyunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Dokuz çıktı.
Bu oyunu bence annenizden babanızdan isteyin.
Aynen, yoksa da yoksa isteyin alın.
Evet, yılbaşının vazgeçilmez oyunu.
Aynen, yıl tam bir yıl başında oturup oynama oyunu. Yılbaşına yaklaştı. Bir dakika, herhalde uçtu bu. Nereye uçtu? Heh. dokuz çıktı arkadaşlar. Buna da var.
Oley Luna bir.
yetmiş bir. Kimde var?
Bende var.
Oo, anne sıfır.
Böyle oynanıyor. Sonra biraz bahsedelim Deniz.
Anne bilen vardır.
İlk sırayı bitiren birinci çinko.
Bilenler vardır.
Evet, bilenler vardır.
İlk biri, birinci çinkoyu bitiren yirmi lira, ikinci çinkoyu bitiren kırk lira, e, üçüncü çinkoyu bitiren altmış lira herhalde.
Bilenler tabii rakamlar değişir.
doksan. doksan kimde var?
Yorumlara yazın, olur mu oynayanlar? doksan yok. Sende de yok.
Ben tamam. Arkadaşlar bu doksana kadar oynanacak. doksana kadar bir şey. İçinde bir sürü kart var. elli altı.
Hı hı.
Bende var.
yirmi sekiz.
Yok.
Yok arkadaşlar.
Bizde yok. Luna neredesin kızım?
Şşt, ne, gel. Arkadaşlar bir saniye, ben kedimizi getirip geliyorum.
İnanılır gibi değil. O da oynuyor. Farklı oynuyor ama oynuyor. Onun da bizimle olması eğlenceli olur diye düşündük. Aa, geliyor bakın. Bakın geliyor. Geldi. Geldi. Bu bizim kızımız Luna. Merhaba Luna. Gel bakalım oyun oynayacağız.
Ay.
Hadi.
Ay. Koca götlü.
Pamuk kızım. Luna.
Kal orada.
Gel. Aferin kızıma.
yirmi yedi çıktı. yirmi yedi. Var mı?
yirmi yedi.
Arkadaşlar yirmi yedi de yok herhalde kimsede.
Yok. Böyle rastgele seçiyoruz.
Anne oyunu bilen vardır bin tane. Zaten
Luna gelir misin kartının başına? Gel kızım.
aynen ya. Al kartı.
Biraz hızlı mı olsan?
Anne bir dakika.
Deniz.
elli üç.
Bizde yok.
Kimse de yok arkadaşlar gene. Arkadaşlar yalnız bunu biz daha önce annemle oynamıştık.
Buraya da e, çıkanları koyuyoruz ki takip ediyoruz aslında.
Ee,
Çok lazım mı?
on bir.
Belli olmaz. on bir.
Yok.
Yok.
beş.
Var bende.
Arkadaşlar beni yeniyorlar. yetmiş dört. yetmiş dört.
Yok. Yok. Luna sen de küstün mü bize? Neden öyle bakıyorsun? Çok komik değil mi arkadaşlar ya? Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Kedi oyuncak zaten arkadaşlar.
Evet, oyuncaktan.
yetmiş üç.
Evet, yavaş yavaş. Hadi kızım sen de oyna. Bak bu senin kartın, tamam mı? Ah. Bakın ne kadar komik görünüyor böyle.
yetmiş üç.
Bakın. yetmiş üç.
Benzema.
Var. Luna'da var.
Al bunu koy.
<laughs> Luna.
Ya keşke koysa ya.
Heh. Luna bizi geçiyor sanki. Geçiyor musun Luna bizi?
kırk bende var.
Bizde yok. Bakın şunun komikliğine bakar mısınız? Kedi besleyebileceğiniz en tatlı evcil hayvan.
Ve de uslu.
Ve de uslu ve de komik. Bizimle olduğu için Luna çok mutluyuz.
altmış dört bende var.
Biraz hızlanalım. altmış dört bende de var. Şunun birini alayım.
Kart koy. Kart koy.
Ya onu alacağım. Hayır. Verir misin?
Dur.
Ya böyle daha kolay.
Anne neydi kolay?
Evet.
Neyi kolay alır?
Evet daha kolay. Küçük kağıtla uğraşmaktansa. Hadi ama seçiyorsun gibi. Olmaz.
yirmi dokuz.
Mm-mm. Yok. Hiçbirimizde yok.
on bende var. yirmi altı. yirmi altı.
Yok. Aa, Luna'da var. Bakın Luna'da var.
Nerede var? Nerede? yirmi altı.
İkililere bakar mısın? İkili, yirmililere. Evet, bravo. Luna, sen mi kazanıyorsun Luna?
Yo. Ben kazanıyorum.
Luna. Hadi merhaba de Luna.
Hani ben ben kazanıyorum bu arada. Benim kartımı gösterir misin?
Luna.
Anne arkadaş.
Hmm, evet, Deniz'in daha çokmuş. Aa, en az bende mi var?
Az önce.
Oo, Luna ile aynıyız.
<laughs> Evet. Yo, bunlarla aynısınız.
Luna ile aynıyız, evet.
Ya kediyle oyun oynuyoruz şu an. Ne kadar?
<laughs> Çok komik.
Al Luna.
Aa, Luna yine kazandı. Gördünüz mü?
Maçı kazanmadı daha.
En az bende var. Luna, kaç tane oldu kızım?
Anne olmayanları olanları ben koyarım. Tamam mı? Bazılarını söylemiyorum.
Tamam.
Bir bende var. Aa ne kadar uygun anne, bir iki varmış bende. İkimizde de iki var.
Öyle mi? Evet. Luna'nın da kartı
on beş
on beş.
yok.
Bakıyoruz. Yok.
yirmi iki var.
Bende yok. Hala bende yok. Bakın hepsi Luna'ya çıkıyor.
Luna'da ne? Neredeydi? Sanki vardı Luna'da. Yok, altmış altı varmış Luna'da. yirmi iki yokmuş.
Hmm, bende de yok.
Nerede?
Yani niye orayla uğraşıyoruz bunu hala anlamıyorum.
İşte var.
Gerek var mı oğlum? Hayır, onu bakacağız. Çek kartları. Kart diyorum. Numaraları.
Ama gerek yok. yetmiş yedi.
Bende var. Kimde var? Birinde var. Eski kartı hatırlıyorum. Yokmuş. Bugün bir iki kere daha oynadık da.
Bugün bir kere daha oynadık arkadaşlar. Video hariç. Ee, annemin kafası ona gitti. seksen.
Bende var.
Anne bizim kartımı da göster.
Bakın.
Bizim kartımızı da göster.
Bir dakika.
Bizim kartımızı da göster. Bizim kartımızı da göster.
Bu Deniz'in kartı. Bu Luna'nın kartı. Bu benim.
Hepsi şapşal.
Hmm, evet. Luna oyundan çıkıyorsun.
Oyundan çıkma.
Çok tatlısın.
Konuşma. Oyunu. on üç.
Neden? Nedenmiş o?
<laughs>
on üç.
Yani fazla boş konuşma. Oyun.
Evet arkadaşlar, bu oyun böyle devam ediyor işte.
Ana.
Böyle ilk sırayı tamamlayan
Ana hayır, daha bitmedi.
birinci çinko.
Daha bitmedi, daha bitmedi.
Neden?
Daha bitmedi çünkü oyun bitmedi daha.
Ama oyunun tamamını bitiremeyiz. Çok uzun olur.
sekiz bitireceğiz anne, oha ya.
Hayır, bir çinko yeter.
Anne hayır, daha bir çinko bile yapmadı kimse. Ya anne. Anne olmaz ki babaş, olmaz öyle. Olmaz. otuz sekiz.
otuz sekiz mi? Yok.
Evet.
Bu oyun bir buçuk saat sürüyor Denizciğim.
Hemen hızlı olacağım, tamam.
Tamam.
altmış. Anne.
Hı.
altmış üç galiba. Yok otuz üç. Ay otuz dokuz.
Yok. Luna geldi bakın. Luna kızım.
Geç, geç oyunu.
Oyununa döner misin? Hey. Aa, hiç hiç dinlemiyor, görüyor musun?
seksen üç.
seksen üç bakalım. Bizde yok. Luna'da da yok.
altmış.
Yok. Sende de mi yok?
Bende de. Bende altmış dört var herhalde. Yok, o koymuş. elli yedi.
elli sekiz olmaz mı? <laughs>
elli yedi ya. elli. otuz yedi.
Yok.
dört.
Yok. Hep olmayanlar çıkıyor.
yirmi. Bende var. kırk dört.
Luna da var bakın. Bende kırk beş varmış ya. Bakın benim rakamlar Deniz, Deniz'e bol bol çıkıyor.
on altı.
Deniz torpil mi yapıyorsun kendine?
on altı.
on altı yok.
on iki.
Hmm, Luna da var. Bakın. Bravo Luna.
altmış bir.
Mm-mm.
seksen sekiz bende var.
Bizde yok.
otuz dört.
Mm-mm. Luna da var. Bak.
otuz beş.
Yok.
yetmiş numara var.
Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle devam ediyor.
Anne hayır. Hayır anne, daha bitmedi ya. Ha, oyun bitmedi. yetmiş sekiz.
Bende var.
seksen bir.
Luna'da yok.
Ne?
Yok.
seksen dokuz. Ay seksen dokuzmuş.
seksen dokuz yok.
yetmiş beş.
Hı hı.
otuz altı.
Yok.
kırk bir.
Hı hı.
otuz bende var. otuz bir.
Hı hı.
on sekiz sende var. otuz üç. elli beş.
Hı hı.
altmış üç.
Hı
İstiyorsan sen çek.
Yok.
Arkadaşlar şey, pardon sizi bayağı bekletmişiz. Ee, şey konuşmadan böyle direkt oynuyormuşuz biz. Pardon, kaptırmışız. kırk beş çıktı arkadaşlar.
kırk beş bende var.
Oo. yirmi beş.
Var.
Oo. kırk üç. Sende var mı?
Yok. Yok.
<laughs> Ben de atayım. kırk iki.
Yok.
seksen yedi. Bende var. doksan sekiz.
Hı hı.
Bir dakika, doksan sekiz zaten kimsede yok. Bu oyun dışı arkadaşlar. Normalde doksana kadar doksan sekiz yanlışlıkla yapmışlar. altmış dokuz.
doksan sekiz değil o.
Kaç? seksen altı mı?
seksen dokuz.
Aa.
Çizgi var altında.
Yok. Çizgi yok.
Peki, teşekkür ederiz. Siz de ailenizle oynayabilirsiniz.
Hayır, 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 hayır.